Nuri'nin harbi arabası şu an boşta duruyor ya.
İnce uçta.
Varsa abi Tesla şarjı alacağım. Yok.
Charm Sönmez Reis'ten bir tehdit yedin son dönem.
Yayın mı izliyorsun oğlum orada?
Charm harbiden ne oldu? Nasıl oldu abi olay?
O benim yani bizim dönemde, şimdi ben 90'lıyım böyle 34-35 yaş. Sönmez Reisler falan MSN'de, ICQ'da
46.
Benim abimin zamanı ya.
küfreden adamlardı yani, bir detayı bilmiyoruz biz.
Evet.
Sen nasıl araştırıyorsun bunu?
Çok ya. 40 yaşında.
Nasıl buluyorsun?
Benim küçüklüğüme denk geliyor ya insanlar. Ben 21 yaşındayım da şaşırıyor insanlar.
Sen 21 yaşında mısın?
21 yaşındayım.
Aa, bayağı küçükmüşsün.
Evet öyle. Ama büyük duruyorum değil mi?
Evet öyle.
Evet. Genelde işte bilmiyor falan diyorlar. Abi araştırıp bulunuyor ya bir şekilde.
Sen ama iyi araştırıyorsun ya.
Evet.
Sen bayağı dedektif gibi oğlum.
Ne kadar sürüyor?
Abi kurgusu iyi oluyor.
Böyle çok en uzun süren mesela 40 saat.
Sönmez videosu 40 saat sürdü.
En uzun süren ne kadar sürdü?
Bu Sönmez videosu.
Sönmez diyorsun.
Zaten o yüzden bu kadar sinirlendim.
Sen biliyor muydun Sönmez'i de?
Nasıl yani biliyor muydun?
Yani yaşadın mı Sönmez Reis dönemini?
Yetişmişti.
Evet.
Canlı izlemedin ama değil mi?
Yetiştim.
Twitch yayınları dışında.
Canlı yok. Canlıya 2010'da ben kaç yaşında oluyorum?
Eyvallah. Peki video yayınlandı, kaldırıldı. Dur bir dakika, arkası yaşlılığıyla dalga geçsin. Sonra dönelim kanka.
Çarma sinirlerini nasıl
Bir anda aydınlandı. Nereye yetişiyor?
Biz anlaştık adamla. Bir tane sosyal medyada tanınan bilinen bir adam tarafından işte gelecek falan videoya. Tamam dedim, gelsin bir ikinci parti yapalım falan. Okey dendi. Her şey halloldu. Gece videoyu çekiyorum, editliyorum. Adam uyuyakaldı. Sönmez Reis uyuyakaldı, gelmedi. Tamam ben de o zaman ikinci part yapayım, bunu yayınlayayım. O şekilde yayınladım. Sabahında kaldırdım videoyu.
O istedi değil mi?
Falan. Evet tabii. Ondan sonra aradı, küfürler falan işte anneme küfürler.
Peki Yaratıcı mı?
Ha, sövüyor.
Tabii, nasıl sövüyor hem de?
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Nasıl sövüyor? Ben ama düz etti, düz etti.
Düz mü küfür etti, yaratıcı mı yoksa yine?
Sinirli küfrü. yani Aynen, normal, sakin küfrü değildi.
Ha, content olarak küfür ediyor yani adam yani. Ha tamam.
Ben de yeni uyanmışım, şaşırdım yani. Niye küfür yiyorum? Adam videoya gelecek değil mi? Yani şaşırırsınız. Kaldırdık falan. Abi dedim kaldırdım yani. İşte sen benim hayatımı bitirdin, iş yerimi kapattıracağım falan dedim. Abi ne alaka ya? Zaten yani internette var bu bilgiler. Sönmez Reis yazıyorsun çıkıyor tak diye dedim. Neyse kapandı gitti. Sonra ben abi şaşırdım yani o anda. Düşündüm böyle ya, içime oturdu ettiği küfürler. Dedim ki ben bunu bir daha yayınlarım. Aradım avukatı dedim ben bu videoyu nasıl yayınlarım?
Kaşıdı bir seni şöyle.
Hallettim attım. Şimdi bir daha yazamadım.
Adam şeyden çekinmiş olabilir mi? Belki yıllarca anonim takıldı ve herkese küfür etti ya.
Hayır, onun da sıkıntısı şu.
Yerinin bilinmesi tehdit oluşturmuş mudur?
Adamı bulmak isteyen birisi Sönmez Reis kim yazsa buluyor zaten.
Bulmak istemeyle bilgiyi kolaylaştırmak diye bir şey var ya bence.
Tabii böyle bir şey var. Yani arada fark var ama.
Senin yaptığın şey de o zaten yani teknik olarak.
Evet, adam belki istemiyor olabilir.
Abi, açıkçası benim yaşıma denk geldi. Ben yemiştim adamın Almanya'da olduğunu. Ve üstünü kovalamamıştım üstüne. Senin videon sayesinde öğrendim ve çok pişman oldum.
Düşman olsan ve merak edip yazsan internette zaten nerede olduğunu öğrenirsin, çok basit. İlk sırada
Çok pişman oldum abi. Eskişehir'deymiş oğlum.
Evet.
Oğlum bizim oradaymış.
Çok pişman oldum. Evet abi.
İnanılmaz pişman oldum biliyor musun?
Oturup bir bira içemedik o adamla.
Evet. Ama içmezdi muhtemelen. Yani çünkü şey istemiyor böyle şeyleri.
Benim zevklerimi... Ha o içmezdi.
Evet istemiyor. Sarmıyor.
Onun zevklerinde ben
Sonra devam ettim bu olay.
Ama
Şu an kesildi
Daha sonra şu an ne
şu an
mi?
durumda?
aramadı. Çünkü ben ilk bana küfrettiğinde ses kaydı aldım. Mahkemeye vermek için. Telefon almamış ses kaydını.
He.
Aynen yoksa bekliyorum şimdi eğer izliyorsa bunu veya kulağına giderse arasın sövsün ben alacağım.
Delil olarak geçer miydi ki o?
Geçiyor abi.
Kesin izliyordur.
Geçiyor. Arasın sövsün ben mahkemeye vereceğim.
Ben senin ses kaydını alıyorum demen gerekmiyor mu onun için?
İşte onu sordum gerekmiyormuş.
Allah Allah.
Küfür için geçerli ama bu.
Allah Allah.
Çünkü adama işte senin ses kaydını alıyorum dediğinde küfür
Ben de öyle bilmiyorum.
Ben de bir ton dediği gibi biliyorum.
kesebilir ya.
Tabii.
Savcı kabul ediyormuş. O konuda sıkıntı yok. Ya bana böyle dedi avukat. Avukat da Ahmet abilerin avukatı işte.
Hmm.
O yüzden yani.
Çağrı'cığım sen neler yapıyorsun bu arada? Nasıl gidiyor?
Abi benim
Katmanla ilgili ne projeler var?
şimdi birkaç proje var kafamda düşündüğüm de. Yani uzun soluklu işte enerji yukarıda tutmaya çalışıyoruz ya. Hani ekip olarak da aramızdan
Zor bir iş değil mi ya?
Söyle ya projeleri.
yayıncılığa başlayan arkadaşlar da oldu. Ya hani böyle net hazır proje yok ama
Ya söyle de çalalım.
Söyleme kanka.
bir şeyler hani planlıyoruz şimdi.
Hemen yapar bizim çocuklar yarın. Like.
Ekip de birazcık daha adapte oldu. Kafamızı dağıtalım, eğlenelim modundayım yani daha çok. Zaten hani dediğimiz gibi böyle inanılmaz bir oyunu inanılmaz iyi oynayan insanlar da değiliz. Günün sonunda makara, biraz böyle paylaşım.
O şat diye iki işte.
Kanka benim seninle alakalı görüşüm şu.
Öyle devam yani uzun süredir.
Sen bence yeni bir şey yapacaksın gibi geliyor. Çünkü sen sıfırdan bir resetleyerek bakıyorsun yani tüm bu business'ı aslında.
Evet. Eyvallah abi eğer.
Oradan yeni bir şey çıkarmış gibi geliyor bana. Bir marka seni bir noktada bir şeye zorlar. Sen de yeni bir şey bulursun ve herkes için iyi olacak, bir kapı açacak bir şey yapacakmışsın gibime geliyor yani.
Ya şimdi